Hocam şimdi Hanefilikle bağına dair konuştuk. Ben iki veçeli bir sual sormak istiyorum. Bir, Hanefiliğin haricinde Ehli sünnet dairesi içerisinde Maturidilikten sonra yani Eşarilik diyebiliriz. Maturidilik nereye tekabül eder? Eşarilik nereye tekabül eder? Ve yani dairenin içerisine alabilir miyiz, alamaz mıyız? Bu da bir yan sual olsun. Mutezili görüşü ya da Mutezile mezhebi kelami açıdan Maturidilikle mukayese edildiğinde o nereye tekabül eder? Tabi ehli sünnetin içinde midir, dışında mıdır? Ona dair de yorumlarınızı bekliyorum.
Ehli sünnet bir yani sloganik bir ifade gibi gelecek ama yani İslam'ı asli kaynağına, asli haliyle öğrenmek, itikadımızı İslam'ın inzal edildiği, Hazreti Peygamber'in ashaba bıraktığı haliyle öğrenmek, yaşamak, idrak etmek istiyorsak ehli sünnet dediğimiz, ehli sünnet ve cemaat terkibinin bize ifade ettiği, Peygamber Efendimizin ağzından dökülen ve ashabın ondan anladığı ve takip ettiği o geniş kalabalık, Fırka-i Naciye ya da Hakim Semerkandi'nin akide metninde ismi olan Es-Sevadül Azam, büyük kalabalık.
Evet.
Büyük kalabalığı takip ederek anlamamız ifade ediliyor. Şimdi ehl-i sünnet de bu çatıyı oluşturan bir ifade. Ehl-i sünnet dairenin içerisine giren farklı renkler ve tonlar olabilir. Nasıl ki amelde Hanefilik, Şafiilik, Malikilik mezhepleri ehl-i sünnet dairede olmakla birlikte efendime söyleyeyim bir kısım meselelerin izahında aslında hükmünde ya da varlığı ve yokluğunu kabulde değil de izahında ve tatbikinde farklılaşıyor olsa bile itikatte de aynı durum geçerli. Ehl-i sünnet belli bir kabul ve red sınırı çiziyor. Diyor ki yani ehl-i sünnet itikadında olan her insan şu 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 akide esaslarını kabul etmek zorundadır.
Evet.
Eşarilerle Maturidiler arasında akide esaslarında hiçbir ihtilaf yoktur. Fakat bu akide esaslarını izaha kavuşturmak noktasındaki izah malzemesinde bir ihtilaf zuhur eder. Yani bir örnek vereyim. İmanda istisna diye bir mevzumuz var bizim. Müslüman mısın diye sorulduğunda Maturidiler elhamdülillah, Eş'ariler inşallah denmesi gerektiğini beyan ederler. Bu itikaden birinin diğerinden haklı ya da haksız olarak birbirinden ayrılıp birinin doğru birinin yanlış söylediği şeklinde değerlendirilebilecek bir konu değil. Çünkü burada sadece şurada diyelim masanın üzerinde bir kupa olsun. Kupaya sizin baktığınız açıdan siz kupanın kulpunun sağda, ben de karşıda durduğum için solda olduğunu söylüyorum. Kabiliğinden izafi bir durum. Yani Maturidiler kişinin kendi içinde bulunduğu hali ve duyguyu ifade etmesi gerektiğini söylüyorlar Müslüman mısın sorusuna. Kişi kendini nasıl hissediyorsa öyle cevap vermesi gerekir. Eş'ariler olaya yaklaşırken Allah indindeki durumu dikkate almamız gerekir diyorlar. Yoksa biz Eş'arilere desek ki sen kendini nasıl hissediyorsun? Bana bunun cevabını ver. Allah indindeki durumu değil desek. O da diyecek ki elhamdülillah ben kendimi Müslüman hissediyorum. Bir Maturidi'ye desek ki tamam sen kendini Müslüman olarak telakki ettin ama sen Müslüman zannediyorsun. Allah bunu kabul etti mi acaba? Senin Müslümanlığını. O da ne diyecek? İnşallah kabul etmiştir. Yani olayın kendisi bizatihi hakiki manada bir hilaf değil. Lafzi bir ihtilaf kabiliğinden çözülebilecek şeyler. Bu diğer konularda da aslında bu şekilde toplanabilir bir özelliğe sahip. Ehl-i sünnet olmayı sağlayan, bizi bir çatıda buluşturan özellik de bu. Mesela bir örnek daha vereyim. Biz tekvin sıfatını müstakil bir sıfat olarak kabul ediyoruz Maturidiler. Eş'ariler tekvin diye bir sıfatın varlığını kabul etmiyorlar. Tekvin Allah'ın yaratması demek. Peki Eş'arilerin kastettiği şey şu mu? Allah yaratıcı değildir. Hayır. Allah Teala, yani gördüğümüz her şeyi yaratan Allah Teala olduğunu kabul etmek noktasında aramızda hiçbir ihtilaf vaki değil. Fakat bunu izah ederken, yani Allah'ın sıfatları alemdeki yaratmayı nasıl meydana getirir şeyini izah ederken biz tekvin sıfatını müstakil bir başlık altında inceliyoruz. Onlar tekvin sıfatını kudret sıfatının içerisinde ele almayı, yani sadece izah noktasında konuyu bu başlığın altında izah etmeyi tercih ediyorlar. Dolayısıyla bu da kabul edilen şeyin kendisini değiştirmiyor. Sadece kabul ederken yaptığımız izahın mevkiini, durumunu değiştiren bir. Bu örnekleri çoğaltabilirim ama maksat hasıl oldu zannediyorum.
Hasıl oldu. Evet. Mutezile kısmını da
Mutezile ise ehli bidat. Yani bizim kabul ettiğimiz o akide esaslarının dışına çıkıyor. Yani buralar kabul edilmesi gereken esaslardır dediğimiz esasların bir kısmını reddediyor. Mesela
bilen bilmeyen için hocam tekrar edeyim orayı. Yani ehli sünneti bir daire olarak telakki edersek, yani mutezili olarak bir devirdeki bir şahsın görüşlerini değil, bütün mutezileyi tamamen her konuda dışarıda addedebilir miyiz? Yani ona göre izleyicilerimiz kafalarında düşünsünler.
evet. Mutezile deyince ne anlamamız gerekiyor? Mutezile itikat anlayışında 5 tane esası, ilkeyi kendisine rehber edinmiş ve bütün meseleleri bu 5 ilke etrafını anlamayı tercih etmiş olanlar demektir.
Evet.
Usulü Hamse diyoruz.
Evet.
Hatta Kadı Abdülcabbar'ın meşhur kitabının da ismi.
İşte adalet, el menzile beynel menzileteyn işte gibi bir kısım itikadi anlayışı şekillendiren ilkeleri var. Tabi burada konuyu Mutezile'ye döndürmemek için hani hızlı geçiyorum.
Tabii.
Bu ilkelerle baktıkları için olaylara Ehl-i Sünnet'in kabul ettiği rüyetullah, şefaat, kabir azabı, nüzulü İsa ve hissi mucizeler kabilinden pek çok şeyi kabul etmemeyi tercih etmişler. Yani bu yaklaşımları dolayısıyla ilk sadık kalmayı tercih ettikleri ilkeler konusunda, ilkeler dolayısıyla bunu tercih etmişler.
Evet.
Dolayısıyla biz inanç esaslarının bir bütün olduğunu, yani hani İslam'ın içerisinden ben şu kadarını kabul ediyorum, bu kadarını kabul etmiyorum, bunları kabul ediyorum, bunları reddediyorumun olmayacağını, ehl-i sünnet olabilmek için, Müslüman olmak için değil, dikkat edelim. Ehl-i sünnet olmak için bütün inanç esaslarını aynı şekilde kabul etmek icap eder. Ama Müslüman olmak için sadece zarurat-ı diniye dediğimiz mütevatir olarak intikal eden esasları kabul etmek kafidir. Yoksa biz Mutezile'nin kafir olduğunu, Kerramiye'nin kafir olduğunu söylemiyoruz. Fakat bunlar ehl-i sünnet, yani itikaden nakledilmiş olan bütün haberleri kabul etmek konusunda bizimle örtüşmedikleri için ehl-i sünnet dairenin dışında kaldıklarını söyleyebiliyoruz.
Evet. Evet. Peki Maturidilik ile Mutezile örtüşüyor mu bazı konularda yoksa ayrışıyor mu? Tam bunu da açacak bir ek yaparak sorayım hocam suali.
Evet.
Merhum Mustafa Sabri Efendi, onun böyle bir sözü var. Kader bahsinde ki kendisi evvela hayatının ilk dönemlerinde Maturidiydi. Sonra Mısır'a hicret ettiğinde mezhep değiştiriyor ve Eş'ari oluyor. Kader hususunda hususen tabii mezhep değiştirdikten sonraki fikrimi yoksa evvelde de böyle şüpheleri var mıydı orasını bilmiyorum ama Maturidileri kastederek bunlar Mutezile'den de beter. Hani Allah memur, kul amir kader konusunda o derekeye getirmişlerdir diyerek hani Mutezile ile benzeştirme bir yana kader bahsinde daha da sıkıntılı bir veçe çiziyor. Bu bağlamda da hani Maturidilikle Mutezile'yi nasıl mukayese edebiliriz?
Evet. Mustafa Sabri'yi cümlenin, yani cevabın sonuna saklayayım.
Tamam.
İlk başta hani Maturidi Mutezili mukayesesinin zemini üzerine bir iki kelam edeyim. Şimdi biz ortaya inanç esasları bağlamında kabul ettiklerimizle reddettiklerimizi yan yana koyduğumuzda Mutezile ile Maturidi'nin birbiriyle örtüştüğünü söyleyemeyiz.
Evet.
Bunu Görmek isteyen, hani en kısa yoldan görmek isteyen bir insan hemen Kitab-ı Tevhid'e ya da Tevilatül Kur'an'a bakabilir. İmam Maturidi tevila, yani Mutezile'nin bizim görüşümüz budur diyerek söylediği, görüşünü ifade ettiği her konuda onları reddetmiştir. Bunun tabiri caizse istisnası yok. Ben görmedim yani. Mutezile kendi görüşü olarak bir görüş serdetmiş olsun da İmam Maturidi bu konuda Mutezile ile aynı fikirdeyim, onlar gibi düşünüyorum demiş olsun. Bunun tek bir istisnası yok dediğim gibi. Fakat bu peki konuşulan şey nereden neşet ediyor o zaman? Yani şuradan neşet ediyor. Biz bazen bazı kavramları müştereken kullanırız. Onların muhtevasını aynı doldurmasak bile kavramlar müşterektir. Mesela Mutezile akıl kavramına, hikmet kavramına, adalet kavramına çok vurgu yapan bir mezhep.
Evet.
Maturidilik de hakeza böyle. Yani Allah'ın hikmetle fiillerini işlediğini, akılın din anlayışında bir müstakil ehemmiyeti olduğunu, adaletin önemli bir kavram olduğunu söyler. Fakat biz akıl dediğimizde, hikmet dediğimizde, akıl dediğimizde ve işte adalet dediğimizde bu gibi kavramları kullandığımızda bunların hiçbir tanesinin içini Mutezile'nin doldurduğu gibi doldurmuyoruz aslında. Yani kavramlar müşterek olunca vardığımız neticeler de müşterek zannediliyor.
Evet.
Buralardan ötürü de bir yanılgı ya da istismar, yani cahilane gerçekleştirenler yanılmış oluyor. Kasıtlı yapanlar istismar ediyor. Belki Mutezile olduğunu söylese, görüşlerini bir ikrar etse kabul görmeyeceğinin farkında olduğu için bunu Maturidi gibi
Bir maske gibi kullanıyor.
tabii yani toplum nezdinde muteber bir şeye kendisini yaslamış oluyor. Orada bir meşruiyet zemini kazanmış ve söylemlerine bu meşrulukla devam etmiş oluyor. Bunu bir istismar faaliyetine döndürüyor. Dolayısıyla bu faaliyet üzerinden ilerlenebiliyor. Bizim yani ne büyük günah üzere ölen tövbe etmeden ölürse mutlaka cehennemliktir. Ne müminle kafir arasında fasık mertebesini kabul etmemiz diye bir durum. Ne rüyetullah inkarı, ne şefaat inkarı. Herhangi bir Maturidi alimin kitabında göremeyiz. Maturidi alimlerin eserleri ortada. Birisi çıkıp şunu yapabilir yani. Çok basit şeyler aslında bunlar. Yani tamam biz o kadar söyledik, bunları konuştuk da havada kalıyor. Bu işte somut örneği. İşte Maturidi alim Necmettin Nesefi. Akide metni burada. Bak inkar ediyor kardeşim kabir azabını, şefaati, ne bileyim rüyetullah'ı, Aklınıza gelecek herhangi nüzulü ise inkar ediyorlar. Yok yok diyorlar. Biz kabul etmiyoruz. Bunu gösterebilirler. Yani malzemesi olmayan, kitabı olmayan, alimi olmayan bir mezhep üzerinden farazi konuşuyormuşuz gibi olduğunda ben aslında meselenin niye bu kadar kayganlaştığını anlayamıyorum. Yani sanki gizli bir örgüt üzerinden konuşuyormuşuz gibi bir intibaya kapılıyorum. Halbuki alimler ve eserler ortadadır. Birileri herhangi bir iddiada bulunduğunda bunun somut bir karşılığını bekleriz.
Evet.
İlmi olan budur. Siz iddiada bulunuyorsanız aynı zamanda Mutezile ile Maturidi'nin örtüştüğünü gösteren Maturidi alimlerin eserlerinden somut, böyle yoruma işte kaçamak zorlama çıkarmalara değil de açık bir şekilde ortaya koymanız beklenir.
Evet.
Mustafa Sabri özeline dönersek o irade bahsi biraz netameli bir alan. Çok teknik bahislere gene sarkmadan irade-i cüz'iye meselesi, çünkü malumunuz olduğu üzere tarihten bugüne tartışılan bir mesele.
Evet.
Ben şimdi bu oturumda bunu cevaplayayım da ortadan sorun hallolsun deme şansımız yok yani.
Çok muhtelif.
Mustafa Sabri Efendi Mevkiful Beşer Tahta Sultanül Kader isimli eserinde Mustafa Zahid Kevseri ile de bir bu konuda malumunuz yazışmaları var. Bir cevaplaşmaları var. Zahid Kevseri de bu konuda El İstipsar isimli bir eser telif ediyor Mustafa Sabri'ye cevaben. Mustafa Sabri dünyada bu ülkemizde yani yaşanan siyasi buhran döneminde Şeyhülislam makamını haiz bir isim olarak Kevseri'nin değerlendirmesini paylaşıyorum. Elinden gelen gayreti gösterdiği, fark ettiği bir kısım menfi hadiseler dolayısıyla.
Evet.
Yani bir kısım insanların Sultan Vahdettin'e yakınlaşarak bir kısım imkanları elde edeceğinden, bunları kötüye kullanacağından, artık keramet diyelim, artık ileri görüşlülük diyelim, her neyse sezdiğini anlıyoruz. Bu konuda çeşitli girişimlerde bulunmuş. Hayatı boyunca mücadele etmiş. Hicret döneminde de yani bu işler kötüye gittiğinde, kendi sözü gerçekleşmediğinde, mücadelesi akamete uğradığında yine de pes etmemiş. Daha sonra malumunuz işte gazete çıkartmış, sivil mücadeleye dönmüş. Resmi faaliyetlerden uzaklaştıktan sonra. Uzun uğraşlar sonunda bakmış ki olan oldu, biten bitti. Yani ne kadar anlattıysa, dil döktüyse, yazdıysa, çizdiyse kimsenin üzerinde tesiri olmamış tabiri caizse. Yani büyük kalabalıklar bu hareketin peşinden gitmeye, bunu takdir etmeye devam etmiş. Dolayısıyla Mustafa Sabri insanın faaliyetlerinin, Kevser'in gene izahıyla, Bu sosyal hayatta yaşadığı bütün gayrete rağmen hiçbir karşılık alamamasının bir neticesi olarak, üzüntüsü ve neticesi olarak insanın gayretlerinin aslında Allah Teala'nın takdiri karşısında hiçbir ehemmiyeti olmadığı duygusuna kapılarak ondan sonra kelami anlayışını eşari istikamete doğru döndürmeye başlamış.
Evet.
Yaşanılan hallerin insanlar üzerinde tabii ki de etkisi var. Bu şey. Ama bütün meseleyi buraya yükleyip, yani Kevseri'nin yaptığı gibi buraya yükleyip Mustafa Sabri'nin ilmi cephesini yani duygusallığa mağlup olmuştur diye düşünmek de tek başına sıhhatli olmayacaktır ama bunu göz ardı etmemek lazım. Bu önemli bir kalite. Çünkü gerçekten yaşanan hadiseleri dikkate aldığımızda yani hani dini müesseselerin ilgasına, hilafetin ilgasına, Türkçe Kur'an hareketine mesela yaşanan şeyleri hafızamızda tazelediğimizde
Belki de İslam tarihinde eşi görülmemiş hadiseler.
bir dönüşümün süreci, bir buhran ve ciddi kıyımlar var. İnsanlar mağduriyetler, mazlumiyetler yaşıyor filan. Böyle bir şey içerisinde dertli bir adam çırpınıyor. Yani nereden bir şey kurtarabilirim? Yangından kurtarılacaklar eşyası ama kimin sözü geçecekse, tesir olacaksa konuşuyor, gayret ediyor. Kimse de bir tesir yok. Tam tersine herkes yıkımın peşinde.
Evet.
Onu takdir ediyor. İlmen de yani Kevser ile arasındaki bu süreçte Zahid Efendi ilk başta şöyle bir metot izliyor. Bu önemli bir girişimdi bence. İlk başta Cevabi kitabını yazmadan evvel Mustafa Sabri Efendi'ye Beyazzade Ahmet Efendi'nin kelam metnini, Maturidi eser. Sonra İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin akide metinlerini tek tek neşrediyor, tahkikli. İşte bir kısım yani Maturidi kelamcıların eserlerini neşrediyor. Ve bunları İmam, çünkü ikisi de Mısır'da yaşıyor o dönemde.
Evet.
Yani İmam Mustafa Sabri Efendi'nin tekrar gündemine sokmak istiyor. Bunları tekrar hatırlatıp oradaki tartışmaları, izahatları tekrar gündemine sokarak Mustafa Sabri Efendi'nin o ilmi anlamda da, duygusal anlamda da geçirdiği o düşünce dönüşümünü yani tabiri caizse toparlamak istiyor. Öyle bir girişimde bulunuyor ve Maturidileri kendi dilinden aklamaya çalışıyor. Yani hani Mutezile'ye yakın değiller. Bunlar Mutezile'yi zemmeden, Mutezile'yi bidat gören, bunu açıkça deklare eden, onlara itirazda bulunan insanlar deyip bunun örneklerini koyan metinler neşrediyor. İstibsarda da aslında bunu tekrar ifade ediyor. Dolayısıyla Mustafa Sabri Efendi'nin bu ifadesini, yani bu gibi Mutezile'yle yakınlaştığını söyleyen ifadesini, yani zahiri planda ikisi de iradeye çok büyük bir ehemmiyet vermeye başlıyor anlamında anlayıp ama hakikatte onun da böyle düşündüğünü düşünmemek istiyorum. Ben böyle tevil ediyorum işin gerçeği. Yoksa hakikatte gerçekten Maturidi alimlerin metinleri ortada.
Biz İmam Maturidi'den itibaren irade meselesini izaha kavuşturmuş olan herhangi bir alimin Mutezile'yi zemmetmeden irade meselesini kapattığını görmüyoruz.